Kıbrıs Rum yönetiminin Türkiye'nin güvenlik ve garantileri görüşmeye hazır olduğunu açıklaması üzerine Kıbrıs, Yunanistan ve Türkiye arasında yeni bir üçlü ittifak anlaşmasını görüşme niyetini ilettiği haber verildi. Haftalık Kathimerini gazetesi haberi Yeni Üçlü İttifak Anlaşması Tezgahta başlığıyla aktardı. Habere göre Rum yönetiminin önerdiği bu yeni üçlü ittifak anlaşması Türkiye ve Yunanistan'ın Kıbrıs'ın bağımsızlığına ve toprak bütünlüğüne yönelik her saldırıyı göğüsleme görevi veren ve bu maksatla adada askeri kontenjan bulundurmasını öngören Kıbrıs Cumhuriyeti ile 3 ana vatan arasındaki mevcut ittifak anlaşmalarını tasfiye edecek. Önerilen anlaşma taraf olan 3 devlete eşit yaklaşacak. Adada üçünün de katılacağı bir askeri karargah kurulabilecek ancak Türk ve Yunan askeri varlığı olmayacak. Gazete bu yaklaşımın Rum tarafının müzakere masasındaki Türk askerinin çözümle birlikte adadan çekilmesi teziyle uyumlu olduğuna işaret etti ve Rum yönetiminin Türkiye'nin bu yeni üçlü ittifak anlaşmasını kabul etmesi halinde Atina ile birlikte şekillendirmekte olduğu güvenlik formülünün kabul edilmesini kolaylaştıracağına inandığını yazdı. Gazete, diplomatik kaynakların yeni üçlü ittifak anlaşmasına benzer önerilerin her halükarda Türkiye'nin Kıbrıs sorununun çözümüyle ilgili niyet testi olacağı görüşünde olduğuna işaret etti.